Araç sahipleri bilir, belirli bir kilometreye ulaştıktan sonra araçların bakıma girmesi gerekiyor. Bu bakımı da yetkili ve özel servisler yapıyor. Ancak şöyle bir durum var. Herkes özel serviste yapılan bakım sonrası aracın garanti dışı kalacağını söylüyor. Çünkü firmalar öyle söylüyor. Ama aslında böyle bir şey yok. Çünkü özel servisin T S E belgesi varsa garanti bozulmuyor. Üstelik bakım da daha ucuza geliyor.
Birçok kişi habersiz ama aslında yetkili servis dışında garanti bozulmadan araç bakımı yaptırmak mümkün.
T S E on iki bin kırk yedi belgesine haiz, e, Türk Standartları Enstitüsü tarafından verilmiş bir belgeye sahip e, servislerde asla garanti bozulmaz.
Bazı otomotiv firmaları kendi yetkili servisleri dışında araç bakımı yaptıranları garanti kapsamından çıkarıyor. Aslında bu durum yasaya aykırı.
Markalar diyor ki araçlarınızı sadece bizim yetkili servislerimizde tamir ettirebilirsiniz, bakımlarını yaptırabilirsiniz. Oysa ki yasa öyle demiyor. Yasa tam da bulunduğumuz yerdeki gibi T S E on iki bin kırk yedi sertifikasına sahip servislerde de bakım yapılabilir diyor. Ama marka diyor ki eğer böyle bir işlem yaparsanız aracınız garanti kapsamından çıkar.
T S E belgesi olan özel servislerde bakım işlemleri sırasında yetkili servisler gibi orijinal parça kullanıyor. Hatta bu işlemi çok daha uygun fiyata yapıyor.
yüzde yirmi ile yüzde kırk arasında fiyat e, bizde daha uygundur. E, aynı malzemeyi, aynı işçiliği yapmamıza rağmen.
Hem arada çok ciddi bir fiyat farkı var hem de takılan parçada, e, değişen yağda hiçbir şekilde bir fark yok.
Şu fabrikanın taktığı hava filtresi, yetkili servislerinde kullandığı.
Yetkili servis.
Şu da bizim kullandığımız hava filtresi. Şöyle bir bakın buyurun isterseniz şöyle. Hiçbir farkı yok. Üzerinde birebir aynı.
Bu birebir aynı mı?
Biz buna logosuz orijinal diyoruz.
Özel servislere götürüyorum.
Özel bir nedeni var mı?
Özel bir nedeni var çünkü götürdüğümde e, yetkili servisin dışında aynı parçaları takıyor. Hiçbir şey değişmiyor. Aynı parçalar oluyor. E, bir de takibini daha kolay yapabiliyorum.
Ancak buna rağmen hala bazı firmalar T S E belgeli özel servislerde bakıma giren araçları garanti kapsamından çıkarmaya devam ediyor.
Yapılan işlemin ayrıntılarıyla ve takılan parçaların ayrıntılarıyla fatura işlenmesinin talep edilmesi gerekir. E, uyuşmazlık noktasında, ispat noktasında önemlidir. E, bu durumda aracın garanti kapsamından çıktığı iddia edilirse yine mahkemeye başvurularak e, başka bir serviste onarım işlemi yapıldığı takdirde bu bedel talep edilebilir.